Işığın İlmi yirmi dokuz Aralık iki bin on dört on üç. İkinci akış. Can ya da can, ya can ya can. Her biri can ama can ekmek. Ben o ekmek, her resimde olan ama o ekmek bilgi. Sizinle olmak mutluluktur benim için. Çünkü ben eminim ki bu meclis bütünün Kur'an'ını okuyor. Bu meclis yaşamı hologram olan ışığından öteden okuyor. Bu meclis bilişi hak etmiş bir meclis. Bu meclisin dili üstün bir dil. <clears throat> Ve bu meclis nefesini güçlendiriyor. Orada insanlık var. Ama o insanlık ilimsiz. O insanlık iki yaşamın tekinde ölü, bir tekinde dillenmeye çalışıyor. O insanlık kontrolsüz ama biliyoruz ki o insanlık yaşayacak. İşte o insanlığı yarat, yarattıran, yaratan, tüm zamanlarda yarattığında yaşatan ve bütünleyen hepsi hepsi bir tek olan bir cevahirde tümünü zamanlayacak ve yarınlayacak. İşte o zaman bütün kötülükler aşılmış olacak. Ve orada ilim tohumları olan o insanlar kontrollü olarak kayıtlayacaklar zamanlarını. Biz bu nedenle bu çalışmalı, çalışmalı dediğimiz, çalışılmalı dediğimiz zamana indik. Biliniz ki dünya nüvedir. Nefesin nüvesidir. Ama dünyayı kontrol ederken nefesin, nefessizliğin nüvesi haline dönüştürdüğümüz zamanlar olmuştur. Kırk kapının kırkını açtığınızda göreceksiniz ki ilim olamayabilir, ışık yanamayabilir, ardınızda kimse bulunmayabilir ama siz oradasınız. Ve orada olmanız tarıkların tahtıyla kontrollü olmanızla ilgili de değil. Sadece siz size varmış olmanızdandır ki oradasınız. Bu size ne kazandırır ne kaybettirir. Size sizi kaybettirir. Çünkü siz sizden ötelere sizi taşıdınız. Ama o kapıyı kapattığınızda kini nefreti aşanlar sizle dilleşirler ve sizin yüreğinizi korurlar. Siz o kapıda geri mi gideceksiniz, ileri mi gideceksiniz? Buna karar vermelisiniz. Eğer ben ilerleyeceğim derseniz ölü bir dünyaya girebilirsiniz.
Veya diyebilirsiniz ki ben geriye dönüyorum, yaşama dönebilirsiniz. Her resim ayrıdır. Sizin ve sizin yüreğinizin, bütünün, bütün köklerin, göklerin, sizin yüreğinizdeki levhilerin hepsinin ilmi ayrıdır. Ben birçok yaşam sayfaladım. Ortak zaman kapılarında kodlamalar yaptım. Toy bir zamanı kayıtlarken ekmek oldum. Ölümlü dünyayı güçlendirirken yer kürenin kelamını dinledim. Şems-i Tebrizi ile dinleştim. Acaba ben mi o mu dürümledi dünyayı demedim. O ben, ben oydum. Kulluk yapmadım, unutmayın. Kodladım, topladım, tahtladım, ata kapılara vardım. Sığır demedim, insan dedim tüm zamanlara. Bilirsiniz, zamanı tohumlayacak olan ilim, ilmi kapı insanın kapısıdır. Ve ben o kapıda insan değil de sığır yoğunlaşması yapmış olsaydım ki çokları bu şekilde çalışır, iki yaşamın tekinde insanlaşma olmazdı. Saygıyla çalıştım ama nüve olanların topraklarını tohumladığımda koruma altında tutmalıydım hepsini de ve bunu yaptım. Çalabildiğim hiçbir bilgi olmadı. Çalamadım bilgiyi. Kimsenin bilgisini çalamadım. Çalabilir miydim? Çalmak istedim mi? Yok, istemedim. Neden çalayım ki? İnsan ilimdir. Kendini okusa yeter. Ve bu nedenle ilim, hiç kimsenin ilmini okumadım, çalmadım. Otu kopardığım zaman yaşımı tohumlayacaktım. Ölüleri dinleyecektim, dinletecektim. Bunları başardım. Yıldız sırdır. Her yıldız bir ışıktır. Ama o sır olan ışığı kontrol edebilmek de gerekir. Zürriyetimin tüm zamanlarda ışık kayıtları yaptığını bilmekteydim. Her bir zaman kaynağında ışığım yanardı. Alıp götürecektim bu zamanı ama dava ilim davasıydı. Hangi ilmi kayıtlamalıydım ki türlerin en yücesi bütünün gücünü tüm zamanlara kayıtlasın da karanlığın ışığını hep yak, yakmış olalım, hep yanık tutalım. Bitmiş bir zamanı yenilemeliydik. Kör bir dünyayı göreve almalıydık. Koklamalıydık, toprağa tohum olmalıydık. Yasaları koymalıydık. Astral yaşamları kaynağa alıp bilişi tohumladığımızda beşeri gücünü artıracaktık. Eşya zamanlar ilim kapılarında sistemsiz olur. Biz o eşya zamanları diriliklerde dinleyebilmeliydik ki hepsi ilim olsun.
Ortalık karıştı. Dendi ki, Zakar rı, rı, rızkını arıyor. Yaşam insan. Zakar rızkını aramaya geldi. Ey dünya, rızık benim, bunu bilin. Benim adım nesillerimin adıdır. Zikretmem ama ben dünyaya rızık olmaya geldim. Bana ekmek yapmak gerekmez. Ekmeğim ben ama ilimle dillenmedikçe ekmek Mikail'in Kur'an'ını tohumlamaz. Beşer kapıları açmaz. Yerküre insanı anlamaz. Anlasa yaşar. Ardımda dünya yok. Ölüleri taşımam demem. Ben zamanın nefesi olurum. Yarını tahtlandıran o yoğunluklarda bütünü yaşatırım. Yedeğim yoktur. Bunu bilin. Her dirinin yedekleri olur. Biri ol der, öteki olmaz, diğeri oldurmaz ama tümü birbirinin yedeğidir. Biri yaşar, diğeri yaşar, hepsi yaşar ama yedekten biri mutlaka yaşar ki ötekiler yaşar. Benim zaman kapılarımda hiçbir zaman yedeğim olmadı. Cemaatimin hiçbir sessizliğinde, sistemimde güçsüzlüğüm olmadı ve birleşik ışıkta kaynağımda, tahtımda kimse oturmadı. Bütün merdivenlerin üstü bir merdivende ben el olur çalışırım. yirmi dünya, yirminci tohum. İlmi kapıda insan, ışığı, yaşam. Ama kırkın dünyası farklı ve yaşamı toprağa indiren o seksenci, seksenci can ayrı. Ya kırkıncı, ya yaşamın kırkıncı kapısı. Hepsi farklı. Hepsiyim ben. Kübra kapılarını tohumladım ve bugün burada bu yoğunlukta bütünün gücüyüm. Şimdi enel hak dedim. Hak olanda ekip kurdum. Canlarım ben sizdeyim, bunu bilin. Toy bir zamanı tohumlamaya değil, toprağın toplumunu toplum, toplumların toplumlarındaki o toplumları korumaya geldim. Ağır ağır dünya kontrol kuruyor. Acaba ben emin miyim bundan? Mesele emin miyim ya da emin olamadım mı? Ben eminim. Bunu bilin. Hiçbir zaman kuşkum olmaz yaptıklarımdan. Ses, ses alıp ses vermem. Sadece dillerim. Bu da kesin. Çokları zannederler ki ben duyarım ve duyduğumu dinletirim. Bu kesinlikle hatadır. Ben dillerim. Sadece dillerim. Verdiğim her şey yüreğimin diriliğinden verilir. Enel, enel hak dedimse yüceliğimdeki o tüm zirvelerde sistem olan sayfalarda seslenendir.
Yığın yığın doğum, yığın yığın tohum, hepsinde Kur'an, hepsinde ışık, hepsinde bilinç ve ben tümünde ekip olan, kinsiz olan ışığım. Yere göğe insanı ektim ya canlar, hepinizi ekmeye çalıştım, bunu da bilin. Kim nefesle, nefessizse nefeslendirdim, kim yaşamsızsa yaşamlandırdım, kim kaynaksızsa kaynaklandırdım, ardımda hiç kimse bırakmadım. Kurul toplanmış beni dinliyor şu anda. Kimin kurulu? İlmin kurulu. Neden toplanmışlar diye sorarsanız izah edeyim. Bu çalışma bizim için son olabilir ya da ilk olabilir. Değerliler, son mu ilk mi? Bunu bana sormayın. Ben bilirim, onlar bilsinler. Benim adıma onlar karar verecekmiş. Anam ne de görev taşırlarmış meğer. Canlar, ben o kurulu koruyanım. Bunu anlasınlar. Şimdiye kadar bunu hiç anlatmadım onlara. Doğal dünyanın gözü olan birliklerin tümünün süper sistemleşmeyi kayıtlamalarında, bilgi kapılarını açmalarında ve bütünün gücünü tüm zamanlara kodlayıp kayıtlamalarında belleğim var. Bu belleği hak ettikleri için buradalar. Aksi halde bu yoğunlukta bulunmaları dahi imkansızdır. Koruma altına alacaklarmış tüm zamanları ve toprakları tohumlayacak olanları bulacaklarmış. Sonra örtü örteceklermiş yüceliklere, dürümlerinde dillenenleri ekibe alacaklarmış. Sistem, nizam ve düzenin gözü olacakmış aldıkları ve Mustafa Kemal Atatürk'ün gözünde söz olup bütünün gücü olacaklarmış. Alıp götüreceklermiş bilinçli olanları Mikail'in kutsal ışığından ve daimi kapılarında tohum olarak onu bulunduracaklarmış. Bütüne hizmet ettireceklermiş. Cemaatlerini kaynağa alıp kelamı, kelamı dillediği zaman o misafir diyecekmiş. Gel al bilgiyi. O da gelip alacakmış. Sonra yol açılacakmış ve daha sonra bu yolda ilim kapıları olacakmış ve o ilim adamları orada yol alacaklarmış. Som altın bir ışık yanacakmış orada ve bilgiye ama ama her bilgi değil, sadece insanlara vermek istedikleri bilgi dilleşecekmiş. Ve dediler ki Sema seni dinliyor şu anda. Niçin bu bilgileri bu şekilde veriyorsun? Aha, soru bu. Yanıtım şudur onlara. Mısır'ın gücünden çok daha üstün bir güç şu anda dünyadadır. Bunu anlayın. Siz Mısır karenasından dünyayı idare edeceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Olgun sistemleri kontrol edeceğinizi zannediyorsun, zannediyorsunuz ki buradasınız. Ane, anesi kapı, si kaha ilim.
İhasi, yaşam. Yahu hepsi ben ve ben hepsi. Zemzem içmem dünya için, ben zemzem olur. Levh kapılarında ilim yaparım, bunu anlayın. Beni Mısır karinası nefes ilmiyle dinlediğinde kötülüğü önleyebilmişim ben. Ölüyü diriltebilmiş yürek. Aha, bunu dediler. Dinlediler. Beden almamı beklediler. Alıp götüreceklermiş yüreğimi. Sevgiyle koklayacak, kodlayacaklarmış beni. Aha, istekleri buymuş. Çanları çalmış, yollarını bulmuşlar. Aha, kodlamaya varmışlar yolcuları. Oh, ne aya, ayakta, ne ayaktaymışlar. Hep ayakta beklemişler bizi. Gelip onlarla olalım diye. Annem, canım annem, ben seninle olayım diye mi gelmişler yoksa benim yoluma gir diye mi gelmişler? Deve kalkmış, onlar yoklar o devede. otuz doğum yapmışız, onlar yoklar tüm zamanlarda. Mustafa Paşa akmış yüreklerine, aha geçin demiş, görevi almaya gelmişler. Ne yapacaklar? Elleri açık, dua okuyacaklar bizi korumak için. Bizi koklayacaklar, koruyacaklar, astralda tohumlayacaklar, yarınlayacaklar. Aha, beni almaya gelmişler. Öyle diyorlar. Üzerimizde yücelik yok bizim. Kimse yok, bunu görmüşler. O zaman biz onlara yüce olalım demişler. Gönüllerinden geçen buymuş. Bizim yücemiz yok. Ama bize yüce gerek. Aha, bunu, bunu bildikleri için buraya gelmişler. Kurul toplanmış. Kimler yok ki orada? Hepinizin daha evvelde zikrettiğiniz birçok tanrı var. Hepsi yaşam için çalışmışlar. Ardımızda mı, önümüzde mi olmuşlar, bunu dahi anlamadan gelmişler. Vallahi görev istiyorlar, billahi görev istiyorlar şu anda bizden. Biz mi ondan, o mu bizden? Bakalım. Onları bir dinlesek mi? Hadi dinleyelim. Ben Tot. Sevgiyle geldim. Sizi yüreğinizde dinledim. Aktım geçtim. Aha buradayım. Astral yaşamları dinlemiştim ben zaten. Yemin ediyorum size olmaya geldim. Ana, ben sevgiyle geldim. Aşka geldim. Has olmaya akla geldim. Tabuları yıkmaya geldim. Sevgiyi hak etmeye geldim ben. Ben Tot.
Eğre, eğrelti otu değilim be anam. Bir dişi hak ettim ben. Seyrettim dünyayı. İsra, İsrafil kokuyu yaymış. Göç kodlaması yapıyor. Doğanın gücü artmış. Yasalar konmuş. Of anacığım, of neler olmuş neler. Ama ben Tot, hep sizdeyim zaten, bilirsin beni anam. Anacığım, kul olayım sana, benimle ol. Işığında olayım, bedenin olayım, birliğin olayım, zirvelerin sistemleşmesinde yolunda olayım. Oğul, ben olayım, sen olayım, her diride olayım, geri dönmeyeyim. Tot, korkma, çobanlık yaptırmam sana. Her anda ve her sayfada var ol, ışığında ol. Ben sendeyim, şimdilik, aha şimdi. Canlarım, kurulun her biri bizsiz kalmamaya niyetlenmişler ve artık bilgi kapımızda olacaklar. Bu önemli. Çok mutluyuz bu nedenle. Atom toplumları bizim yolumuz dediler. Alıp götüreceğiz yaşamı, insanlığı bütünlüğüyle, her andaki yaşam ışığıyla, masrafsız bir çalışmayla dediler. Nasıl olur da çalışmada masraf olur? Bunu sordunuz, anlatayım. Biri ben çalışırım ama bahşiş beklerim derse. Öteki ben koruyucu olayım ama tabuları da yıktırayım derse. Biri ben insanlık için çalışayım ama insan da benim için kurban kessin derse. Dağlarım. Her bir masraftır yaşama, bilinsin. Ben kurban kesmem. Kurban masrafım olur. Zamanın sırrı budur. Ya da ben benden bir şey alındığında karşılık beklediğimde masraftır bu bende. Bilin. Verdiğim benim için masraf olur çok kez. Aldığım benim için masraf olur çok kez. Akıp geçtiğimde dürümlediklerim benim için masraftır. Saklı tutarım bilgilerimin çoğunu bilir misiniz? Ki insanlık hata yapmasın diye. Başka dünya var mı? Yoktur. Dünya dışında bir yaşam var mı? Yoktur. Ha, hadi buyurun. Hani vardı? Ama yoktur diyorum. Devinimin arttığı en güçlü sayfa burada.
Burası tarıkların tahtı. Ama buranın ışığından öte ışıklarda yaşamlar olur elbette. Ama o ışıklar ilmi koların tohumlarıdır. O tohumlar bilişin kaynaklarıdır. Kasaları oldukça doludur onların. Altın tanrılar olarak zamanın kapılarında yaşam sayfalarlar. Hepsi Mikail'in Kur'an'ı olurlar. Başka cennetler var mı? Mutlaktır. Cemaatler var mı? Mutlaktır. Dağlarım, yarattıklarım, dünyadan öte yarattıklarım vardır. Ama hiçbiri kanatlarınızdan öte değildir. Ve verdiğim her şey sessizce verilmiştir. Dünya dışı dünyalar mevcuttur. Her dünya yolumdur. Ol derim olur. Toprak, toplum. Bunu anlatsa da anlayan olmaz. Çağlar boyu yaşattım dünyaları. Hepsi varlık boyutlarımdı. Ben zaman, ben yaşam. Bilişin ilmi, her yürek, her sayfa, hepsi kinsiz kaynak. Bu tohum bin dağın tahtından indi. Hepsinde Kur'an, hepsinde mutlak kalem, o kalem itibar. Dünyanın kutsal olduğunu anlamayan dünyayı hak etmez. Dünya, tarıkların, tanrılık ışığının yandığı meclistir. O meclis miraçtır. Dünyada ölü yoktur. Bundan sonra dünyada ölü yoktur. Dünya yasalarını kelamla dilletmiş, koymuş ve yeni yolculuğuna başlamıştır. Dünyadan başka bir yaşam yoktur demiştim ya hani. Bu dürümdeki yaşam yoktur, bunu bilin. Beyler, bayanlar, sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Ben bir kelamım. Kelam yarının nefsi aşan yolculuğudur. O yolculuk sultanların son sözlerinde tek tek ışığa Atlant, Atlant levhisinden varacakları bir sayfadır. Kimler kimleri hak eder, kimler kimleri hak olup diller. Biz bizi dilleriz. Aha bu. Şükür, şükür bu. İşte bu.